Hepinize merhaba. Bugün Washington Tel Aviv hattında yaşanan bir krizi konuşacağız. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile İsrail Savaş Kabinesi'nin üyesi Benny Gantz arasında bir sorun ortaya çıkmış oldu. İkili karşı karşıya gelmiş oldu ve bu kez bu karşıtlığın tam ortasında da Amerika var. Olay şu, Amerikan yönetimi Savaş Kabinesi'nin üyesi Benny Gantz'ı Washington'a davet etti. Gantz önce Amerikan Başkan Yardımcısı Kamala Harris ile ardından da Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'la görüşecek. Üstelik Gantz Washington'dan sonra Londra'ya da gidecek. Yani hem Amerika hem İngiltere ziyareti var. Peki sorun ne? Sorun şu ki İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun izni olmayan bir e, ziyaret bu ve İsrail e, medyası e, konuyu birkaç gündür e, yorumluyor, değerlendiriyor. Hükümet kaynaklarından aldığı bilgilerle de kamuoyunu bilgilendiriyor. E, Buna göre örneğin İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu bu ziyareti çok açık bir şekilde onayı alınmamış Amerikan ziyareti diye yorumlamış ve İsrail'de yalnızca bir başbakan var diye tepki göstermiş. Yine İsrail medyasına göre Netanyahu yönetimi Washington'daki İsrail Büyükelçisi Michael Herzog'u kesin bir şekilde talimatlandırmış ve demiş ki kesinlikle ve kesinlikle Gantz'ın Amerika'daki temasları sırasında konuya müdahil olmayacaksın, bu ziyaretlerde yer almayacaksın demiş. Açık ki Netanyahu Biden yönetiminin böyle kendisini aşarak planladığı bu ziyareti Başbakanlığına karşı bir hareket olarak yorumluyor. Aslında Netanyahu'nun böyle düşünmesi için e, pek çok neden var. Bu gayet anlaşılır. Çünkü bir süredir Amerikan Başkanı Joe Biden açık açık hem de birkaç kez e, Netanyahu'dan e, rahatsızlığını dile getirmişti. Birkaç örnek aktarayım. Örneğin on üç Aralık iki bin yirmi üçte İsrail'in dünyanın desteğini e, kaybettiğini belirttiği konuşmasında Netanyahu'nun hükümetini değiştirmesi gerektiğini, hatta çözüm karşıtlığı nedeniyle Netanyahu'nun kendisinin de değişmesi gerektiğini açık bir şekilde söylemişti. Yine yakın zamanda N B C News'e verdiği bir röportajda yirmi altı Şubat iki bin yirmi dörtte Biden, İsrail'in inanılmaz derecede muhafazakar hükümetini sürdürmesi halinde küresel desteğini kaybedeceğini söylemişti. Evet, bir süredir e, Biden yönetiminin Netanyahu'dan rahatsız olduğu hem Tel Aviv'de hem de Washington'da zaten konuşuluyordu. Peki niye rahatsız? Çünkü belirleyici neden Netanyahu hükümetinin Gazze'ye saldırılarını bir soykırım boyutunda sürdürüyor olmasının artık Amerikan yönetimi tarafından savunulmakta zorlanılıyor olması.
Sadece yedi Ekim'den bu yana Birleşmiş Milletler'de yapılan e, ateşkes çağrılı oylamalara bile bakılsa Amerika'nın nasıl da yalnızlaştığı görülecek. Çekimserlerin azaldığı, gittikçe e, karşı kampa geçtiği ve Amerika'nın işte e, birkaç ada ülkesiyle birlikte yalnızlaştığı oylamalar e, görülüyor. Şimdi diğer yandan bu birinci neden. İkinci neden de şu, Netanyahu hükümetinin bazı tutumları Amerika'yı Orta Doğu'daki müttefikleriyle, özellikle de Körfez ülkeleriyle tamamen karşı karşıya getirmiş oldu. Bunun zamanlaması da Washington açısından sıkıntılı. Çünkü Körfez ülkelerinin zaten Çin'le ilişkilerini olağanüstü geliştirdiği bir dönem yaşanıyor. Tam da böyle bir süreçte Körfez ülkelerinin bu kez Amerika ile karşı karşıya İsrail nedeniyle geliyor oluşu Washington'un çıkarları açısından meseleyi haliyle iki kat önemli hale getiriyor. Bir önemli gerekçe de tabii şunu söyleyebiliriz Amerika'nın neden Netanyahu'dan rahatsız olduğuna dair. Biden'ın açık mesajlarına kamuoyu önünde tepki gösteren bir Netanyahu görüntüsü var ve bu seçim yılında, Amerika'nın seçim yılında mevcut Amerikan yönetimini, Biden'ın yönetimini, demokratları zor durumda bırakıyor. Üstelik buna Ukrayna faktörünü de eklemek lazım. O ayrı bir konu olarak parantezi açıp kapamış olalım. Şimdi gelelim Biden'ın bu rahatsızlığı nedeniyle nasıl bir yol izlemeye çalıştığını anlamaya. Görebildiğim kadarıyla Biden bu nedenle, yani bu saydığım üç nedenle en azından İsrail-Filistin sorununda bir ara çözüm bularak seçime girmek istiyor. Ha burada ara çözümden kastımız taktik düzlemde bir ara çözüm. Yani stratejik düzlemde bir nihai çözümden elbette bahsetmiyoruz. Bu nedir peki derseniz ara çözüm, yani kalıcı bir ateşkes üzerinden içi boşaltılmış bir Filistin devleti kabulüne kadar uzanabilecek bir ara çözüm diyebiliriz şimdilik. Şimdi bunu ileride zaten tartışacağız. Burada e, kesmiş olalım ve İsrail iç politikasına dönmüş olalım. Şimdi bakın, İsrail Başbakanı e, Benjamin Netanyahu ile e, Savaş Kabinesi üyesi Benny Gantz'ın e, arasının işte soğukluğu e, bu örnekle iyice ayyuka çıkmıştı ama bir yandan Netanyahu'nun İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant'la da arası oldukça bozuk. E, hatırlayacaksınız, daha önce konuşmuştuk. E, Netanyahu ile Gallant e, resmen birlikte ortak basın toplantısı yapamamıştı. Üstelik Netanyahu e, Gallant'ı da basın toplantısına davet ettiğini ama reddedildiğini söylemişti basına. E, Gallant, Netanyahu kendi basın toplantısını yapmış, Gallant da kendi basın toplantısını yapmıştı. Şimdi tabii Başka tartışmalar da oldu bu dönemde. İsrail en azından yarısının Netanyahu'nun izlediği politikalara itirazları biliniyor. Bu nedenle de Netanyahu'suz bir hükümet kurulabilir mi gibi senaryoların tartışıldığı İsrail basınına yansımıştı. Hatta Netanyahu'nun kendi yakın çevresine, partisi içerisinde, yani Likud içerisinde kendisine darbe planlandığını düşündüğünü belirtmişti. Hatta Netanyahu böylesi bir darbe girişimini önleyebilmek için Likud'daki yetkililerle parça parça milletvekilleriyle görüştüğü de basına yansımıştı. Toparlarsak şunu söyleyebiliriz tabii, Gantz'ın Washington Washington'a davetini elbette Netanyahu'ya karşı bir girişim, onu bypass eden bir girişim olarak elbette okuyabiliriz. Ama işte şartları düşündüğümüzde bu hamle daha çok Biden yönetiminin hani Netanyahu'yu tasfiye etmek değil de, bunun çünkü şartları yok, Netanyahu'nun hizaya girebilmesi için Gantz'ın bir sopa olarak kullanılması diye değerlendirmek sanırım daha doğru olacaktır. Ha bu çabanın işe yarıp yaramadığını da aslında bir iki gün içerisinde göreceğiz. Amerika Ramazan'da ateşkes sağlanmasını, Arap ülkeleriyle ilişkilerinin daha da kötüye gitmemesi için en azından Ramazan'da bir ateşkes olmasını çok istiyor. Eğer bu sağlanabilirse Biden yönetiminin Gantz sopasını kullanarak Netanyahu'yu bir oranda hizaya soktuğunu elbette söyleyebiliriz. Bunun mümkün olup olmadığını önümüzdeki birkaç gün içerisinde zaten göreceğiz. Evet, bugünlük bu kadar. Bir başka yayında tekrar görüşmek dileğiyle.